Herkese selamlar. Yine bu bölümde bizi TYT veya AYT sınavında zorlayabilecek soru örneklerinden seçtik. Fonksiyonlarla ilgili 3 tane güzel sorumuz var. Birinci sorumuz şöyle. Bir A kümesi verilmiş, 1, 2, 3, 4, 5 kümesi. F A'dan A'ya tanımlanmış fonksiyonları içerisinde ABC eleman A olmak üzere, bu kümenin içerisinden eleman almak üzere FA eşittir FB eşittir FC koşulunu sağlamayan toplam kaç tane fonksiyon vardır? Bu koşulu sağlamayan fonksiyonlar. İlk önce yine şunu hatırlatalım. Ufak bir fonksiyonlarla ilgili hatırlatma yapalım. Herhangi iki küme verildiğinde, bir A kümesi ve bir B kümesi verildiğinde A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyonların sayısı kaç tanedir? Nasıl buluruz? Diyelim ki A 3 elemanlı bir küme, B 4 elemanlı bir küme. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyonların sayısı B'nin eleman sayısının A'nın eleman sayısı kuvvetice değeridir. Yani B üzeri A'dır. Örneğin burada 4 üzeri 3. Veya her ikisi de aynı sayıda eleman olsun. 4 tane eleman var. Burada da 4 tane eleman var. Yine A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyonların sayısı kaçtır? B'de 4 tane var, A'da da 4 tane. 4 üzeri 4 tane fonksiyon tanımlanabilir. Fonksiyon olma özelliğini hatırlarsak tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak, değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Bir de tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde farklı iki elemanla eşleşmeyecek. Değer kümesindeki bir eleman tanım kümesinde sadece bir elemanla eşleşecek. Şimdi bu doğrultuda bu soruyu nasıl çözeriz? A kümesi verilmiş ve A'dan A'ya tanımlanmış fonksiyonlar içerisinde ben A'dan A'ya tanımlanabilecek tüm fonksiyonların sayısını bulurum. Bu koşulu sağlayan, yani FA eşittir FB eşittir FC koşulunu sağlayan fonksiyonların sayısını bulurum. Tüm fonksiyonlardan bu sayıyı çıkartırsam bunu sağlamayan fonksiyonların sayısını bulmuş olurum. Şimdi şu ne demek? 3 tane eleman alacaksın buradan ve bu 3 eleman hep aynı elemanla eşleşecek. Yani şu. İlk önce tüm fonksiyonların sayısını bulalım mı? A kümesinden A kümesine. A kümesinde 5 tane eleman var. Yine 5 tane eleman var.
5 üzeri 5. 5 üzeri 5 kaçtır? 25 çarpı 25 çarpı 5. 25 ile 25'in çarpımı 625 çarpı 5. 5 kere 5 25. 5 kere 2 10, 12 elde 1. 5 kere 6 30, 31. 3125 tane A'dan A'ya toplam fonksiyon tanımlayabiliriz. Bu fonksiyonlar içerisinde bu koşulu sağlayan. Şimdi örneğin şöyle hangi elemanlardan oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5 elemanlarından oluşuyor. Yine A kümesi 1, 2, 3, 4, 5. Bu kümeden 3 tane eleman seçeceğim. Örneğin 1, 2, 3'ü seçtim. Ve bu elemanlar yine A kümesinde hep aynı elemanla eşleşecek. 1 örneğin 1 ile, 2 de 1 ile, 3 de 1 ile. Veya 1, 2, 3'ten her biri 2 ile eşleşecek. Veya her biri 3 ile eşleşecek. İlk önce şunları tespit edelim. Kombinasyonla. Buradan kaç tane üçlü eleman seçebilirim? Toplam kaç tane eleman var? 5. 5'in üçlü kombinasyonu kadar üçlü gruplar seçebilirim. Ve bu üçlü grupların her biri burada sadece tek bir elemanla eşleşecek. Aynı elemanla eşleşecekler. Buradan kaç tane tek bir eleman seçebilirim? 5 tane eleman var. 5'in birli kombinasyonu. Peki püf noktası şurası. Açıkta kalan 2 tane eleman var. Diyelim ki 1, 2, 3 1 ile eşleştiler. Burada da açıkta kalan 4 eleman var. Bu 4, 5 bunlarla eşleşecek. Diyelim yine iki küme olarak farz et bunları. Bu iki eleman bu 4 elemanla eşleşecek şekilde kaç tane fonksiyon yazabilirim? 4 üzeri 2. Aynı buradaki gibi 5 üzeri 5 demiştik, 4 üzeri 3 demiştik ki 5 üzeri 2 tane, pardon 4 üzeri 2 tane şuradan fonksiyon seçebilirim. Bir fonksiyon da bu. Toplam fonksiyon sayısını verir. Bunları hesaplarsak 5'in üçlü kombinasyonu 10, 5'in birlisi 5, 4 üzeri 2 16, 5 kere 16 80, 10 ile çarp 800 tane bu şartı sağlayan fonksiyon var. 800 tane. Toplam fonksiyon sayımız kaçtı? 3125. 3125'ten 800'ü çıkartırsak, 3125'ten 800'ü çıkartalım. Ne olur? 2325. 2325 tane fonksiyon bu şartı sağlamayan fonksiyonlardır. Cevap C şıkkı. Güzel bir soruydu. Şimdi ikinci soruya bakalım.
Soru şöyle. Her x, y eleman R için fx çarpı y eşittir fx artı fy ve fx üzeri 2020 bölü fx eşittir 5a ise a kaçtır? 202, 2020, 101, 404, 4040. Üniversite sınavında bu tarzda çok soru çıkıyor. Özellikle şu fx çarpı y'yi hep fx artı fy'ye eşit verir veya fx eksi fy'ye eşit verir. Biz x ve y yerine 1 veririz. Fx, f1 artı f1, iki tane f1 buluruz. Buradan yola çıkarak birçok çözdüğümüz soru oldu üniversite sınavına çıkan. Bu da değişik bir soru diye bu soruların bir tık üstünde bir soru. Şimdi ben yine x ve y'ye değerler vererek veya sadece y'ye değer vererek fx üzeri 2020'ye ulaşmaya çalışayım. Şimdi nasıl yaparız? Şimdi y'ye x desek, y eşittir x için ne olur? F, y yerine x yazdım. Şurada yazalım. Y yerine x yazdık. X çarpı x, f x kare eşittir. Fx ile fx'in toplamı 2 tane fx. 2 tane fx. Tamam. Bu şekilde gideyim. F x üzeri 2020'ye ulaşmaya çalışayım. Y eşittir. Ne için deriz? Madem kuvvetleri bulmaya çalışıyoruz. X kare için diyelim. X kare için. Y yerine x kare yazarsak x kare ile x'in çarpımı x küp. F x küp eşittir. Ne olur? Y yerine x kare yazdım. Şunu aynen yazalım. Fx artı f x kare. Peki bu neye eşit? Fx dursun. Fx kareyi burada bulmuştum. 2fx'e eşit. Burada fx kare yerine 2fx yazarsam ne olur? Bir fx de burada var. 3fx. Tamam. Devam edelim. Y eşittir x küp için. F, x yerine x küp yazarsam x çarpı x küp x üzeri 4 olur. Eşittir fx artı x, y yerine x küp yazdım. F x küp. Fx küpü buradan bulmuştum. Neye eşitti? 3fx'e. 3fx. Fx daha 4fx. Evet, sistemi buldum. Sistem nasıl gidiyor? X kare için burası 3fx oluyor. X küp için bir fazlası 4fx oluyor. O zaman nokta nokta x üzeri 2020'yi bulmak için x üzeri 2019 yazsak y eşittir x üzeri 2019 için. Burası ne olur? 2019 yazdım. X ile çarptım. X üzeri 2020. F x üzeri 2020. Burası ne olur bu sistemden? Bunun bir fazlası, 2019'un bir fazlası 2020 çarpı fx'e eşit. F x üzeri 2020'yi bulmuş oldum.
Bana sorduğu fx üzeri 2020 bölü fx 5a'da a nedir diyor. Fx'i bu tarafa atarsam şu sorudaki ifadeyi bulmaz mıyım? Fx'i buraya at. Fx üzeri 2020 bölü fx eşittir 2020. Şu ifade neye eşit? Şu yuvarlak içine aldığım ifade 5a'ya eşit. Bunun yerine 5a yazarsam 5a eşittir 2020. 2020'yi 5'e böl, a eşittir 404 olarak buluruz. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Evet. Bu o kadar zorlayıcı bir soru değil. Fakat bu tarzda sorular bolca çıkıyor üniversite sınavında. Belki bu sene de çıkar. Umarım faydası olmuştur bu ikinci sorunun size. Şimdi geçelim son sorumuza. Evet, soruya geçmeden önce yine şöyle bir hatırlatmalar yapalım. Örneğin bir bileşke fonksiyonu f bileşke gx a gibi bir sayıya eşit. Buradan ne gibi atraksiyonlar yapabiliriz? Şuradaki f'i şu tarafa fırlatsam buraya gelse, yani her iki tarafın f-1 altındaki bileşkesini alsam, f'in ters fonksiyonu altındaki bileşkesini alsam veya pratik olarak bunu fırlattım. Burada ne kalır? Gx eşittir f-1 a diyebilirim. Yani her iki tarafın f-1 altındaki bileşkesini aldım. Tersiyle kendisinin bileşkesi birim fonksiyonu verir. Bunlar sadeleşir. Gx f-1 a olur. Veya işte fx eşittir a. Bunu bu tarafa attığım zaman veya her iki tarafın f-1 altındaki bileşkesini aldığım zaman x neye eşit olur? F-1 a'ya. Bundan faydalanacağız bu soruda. Şimdi soruya bakalım. Ne diyor soruda? Bir grafik sorusu. Hx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Y eşittir hx fonksiyonunun grafiği. Eksi 1'de 0, 0'da 4, 2'de 5, 5'te 4, 7'de 5 değerini almış. Hx eşittir, bir de f cinsinden tanımlamış bunu. Hx eşittir f 2x artı 4 fonksiyonu olmak üzere f bileşke gx eşittir 2x eksi 4 ise G4'ün alacağı farklı değerlerin toplamı kaçtır? G4. H'tan F'e geldik, F'ten G fonksiyonuna geldik. G4'ün alacağı farklı değerlerin toplamı. Şimdi madem G4'ten bahsediyor, biz şurada H4 veya H fonksiyonunun 4 yapan x değeri nedir? H0'da 4'tür ve H5'te 4'tür. Öyle değil mi? Buradan f'in ters fonksiyonunda 4'ün görüntüsünü bulabilirim. Buradan buraya geçiş yaparak f'i bu tarafa atarak f'in ters fonksiyonunu bulurum. Buradan G4'ün alabileceği değerleri tespit edebiliriz. Şimdi H0 için 4. X yerine 0 yazarsak x eşittir 0 için H0 ne olur? X yerine 0 yaz. Her yerde 0 yazıyoruz. Farklı değerler değil. F4. Neye eşitmiş H0? 4'e. Buradan şunu diyebilir miyim? F'i bu tarafa attım. Deminki bahsettiğim özelliklerden faydalanarak 4 eşittir f eksi 1 4 diyebilirim. Bu cepte olsun. Başka 4 yapan değer x eşittir 5 değeri h fonksiyonunu 4 yapıyor. O zaman x yerine 5 yazalım her yerde. X eşittir 5 için h 5 eşittir. X yerine 5 yazdım. 5 kere 2 10. 4 daha 14. F 14 eşittir 4. Yine f'i fırlattım bu tarafa. F eksi 1 4 neye eşit? 14'e eşit. Bu da cepte. Şimdi ne işime yarayacak bunlar? Bana G4 fonksiyonunu soruyor. G4 fonksiyonunda x yerine ne yazarım? 4 yazarım. X yerine 4 yazarsam G4 karşıma çıkmaz mı burada? Aradığım G4. X eşittir 4 için diyelim. X eşittir 4 için f bileşke G 4. X yerine 4 yazınca ne olur burası? 4 kere 2 8. 8 eksi 4 4. Her taraf 4 oldu. Şimdi gösterdiğim özellikten her iki tarafın f eksi 1 altındaki görüntüsünü alırsak veya f'i bu tarafa atarsak G4 neye eşit olur? F eksi 1 4'e. F'i bu tarafa attım. F eksi 1 4 G4'e eşit oldu. Bileşke nasıl hesaplanıyordu? İçten dışa doğru gidiyoruz. Yani ilk önce G4'ü, ondan sonra F altındaki görüntüsünü. F'i ben bu tarafa attım. F eksi 1 4 G4'e eşit oldu. G4'ün alacağı değer F eksi 1 4'ün alacağı değerlerle aynı. F eksi 1 4 iki farklı değer almış. Zaten G4'ün alacağı farklı değerleri soruyordu. Bir tanesi 4, bir tanesi 14. Demek ki G4 4 ve 14 değerlerini alır. F eksi 1 4'e eşit olduğu için 4 ve 14. Bu değerlerin toplamını soruyor. 4 ile 14'ün toplamı 18 olarak G4'ün alacağı farklı değerlerin toplamını bulmuş oluruz. Evet, sorularımız bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Aslında bu bölümde deneme çözecektik. Artık denemeyi bir sonraki bölümde çözelim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.